Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 28 Ekim 3 Kasım arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Yeğenler markasının 2 kiloluk tam buğday unları var. Şöyle özel amaçlı. Bunlar fiyatları 26 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş ve Yudum markasının Ege'den tüm yemekler için bu şekilde zeytinyağları var. Bunlar da 1 litrelik, şu anda indirimdeler. 316 liradan 175 liraya düşmüş ve Tukaş markasının şöyle zeytinleri de indirimde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 130 liradan 65 liraya düşmüş ve Tukaş markasının şöyle yeşil zeytinleri de indirimde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 55 liraya düşmüş ve Signal'in diş fırçaları da indirimde, yumuşak başlıklı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 37 liraya düşmüş böyle ikili olarak. Ve Torku Bana'da kakaolu fındık kremaları var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatları 60 liradan 45 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Labella hijyenik petlerde indirimde. Bunlar da 14 lira 25 kuruştan 11 liraya düşmüş. Burada onlu, bu da gece 7'li olarak satılıyor. Sikolar bu şekilde saç boyaları da indirimde. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Bunlar iki tüp krem boya varmış. Şöyle şu şekilde bunlar şu anda indirimde. Fiyatı 77 lira 80 pardon 77 liradan 54 liraya düşmüş. Bunlar da haftanın yıldızlarında. Mistral'in şöyle tuvalet kağıtları da indirimde. Bunlar da 16 olarak satılıyor. 79 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruş. Ve burada da Fax markasının şöyle sıvı sabunları da indirimde. Bunlar da 3 litrelik, fiyat 65 liradan 40 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve Bingo Soft çamaşır yumuşatıcıları var. Bunlar da bu şekilde 5 litrelik, fiyatı 110 lira 75 kuruştan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da Keyfe Türk kahve çeşitleri de indirimde, 4 lira 75 kuruştan 3 liraya düşmüş ve üçü bir arada sütlü köpüklü kahveler de indirimde. Bunlar da 44 liradan 34 liraya düşmüş. Ve burada da Kafex'in filtre kahveleri de indirimde, bir bardaklık. Fiyatları ise 5,5 liradan 4 liraya düşmüş.
Evet arkadaşlar, Eti Bebito ayıcık figürlü çikolatalarda indirimde. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve şurada da Eti Pepito'lar da indirimde 5 lira 50 kuruştan 4 liraya düşmüş. Ve burada da Haribo'lar da indirimde, yumuşak şeker. Fiyat 22 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruş ve Haribo'nun marshmallowları da indirimde 22 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da hoşbeşlerde indirimde Eti'nin şöyle çilekli ve fındıklı olanlar, fiyatları ise 21 liradan 16 lira 25 kuruş ve Eti hoşbeş gofretlerde indirimde 4 lira 50 kuruştan 3 lira 45 kuruşa düşmüş ve burada da Ülker'in fındıklı barları var. Fındık aşkı. Fiyatları 10 liradan 7 liraya düşmüş ve albeniler de indirimde 6 lira 50 kuruştan 5 liraya düşmüş. Ve burada da hobilerde 4,5'tan 3,5'a ve albeni beyaz çikolatalı gofret fiyatı 7 liradan 5 liraya. Burada da Pico'nun portakallı Pico barlarda indirimde. Fiyatları 4 liradan 2 lira 75 kuruş ve Koko Hindistan cevizli bu şekilde Hindistan cevizli barlar fiyatları 4 lira 25 kuruştan 3 liraya düşmüş ve metrolarda indirimde fiyatı 5 lira 75 kuruştan 4 liraya ve burada da Ülker Nugo'lar var şu şekilde. Çokomik varmış pardon. Fiyatı 4 liradan 2 lira 75 kuruşa düşmüş ve Ülker fındıklı fındık rüyası çikolatalarda indirimde 22 liradan 15 liraya ve Ülker'in şu şekilde de bitter çikolatası da 14 liradan 12 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle gofretler de indirimde Ülker'in bunlar da fiyatları 22 liradan 17 liraya düşmüş. Et marshmallowlu şöyle çilekli marshmallowlar da indirimde. Fiyatları 7 lira 50 kuruştan 6 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Zeo markasının şöyle siyah zeytinleri de indirimde. SX'e fiyatları 89 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 1 kiloluk siyah zeytinler ve Torku markasının da şöyle helvaları indirimde şu şekilde sade ve kakaolu helvaları şu şekilde. Fiyatları ise 85 liradan 55 liraya düşmüş.
Evet, burada da şöyle göstereyim. Hindi filetolar da indirimde. Fiyat 32 liradan 25 lira 55 kuruşa düşmüş. Ve mercimek çorbaları var. Knorr'un fiyat 19 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa ve şehriyeli tavuk şehriyeli çorba da indirimde 19 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Oba markasının şöyle körili nugget makarnalar da indirimde 30 liradan 26 liraya düşmüş ve tavuk olanı da aynı şekilde. Duru markasının da sıvı sabunları da indirimde, fiyatı 140 liradan 60 liraya düşmüş ve Altunsa domates salçaları da indirimde, fiyatı 44 liradan 32 liraya düşmüş. Tat markasının pilavlık pirinçleri de indirimde şu şekilde. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 46 liradan 22 liraya. Nestle'nin böyle baton keyfi çikolataları da indirimde. Fiyatları ise 86 liradan 40 liraya düşmüş ve çikolatalı barlar da indirimde, fiyatı 18 liradan 11 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Finish'in bulaşık makine tablet temizleyicisi de indirimde, fiyatı 115 liradan 45 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da sıvı deterjan pervoller var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları 80 liradan 43 liraya düşmüş. Burada da XO'nun şöyle deodorantları da indirimde 70 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da Medine hurmaları var. 250 gramlık, fiyat 69 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ovadan markasının yerli pirinçleri de indirimde. Şöyle bir göstereyim. Bunlar 2,5 kiloluk. Fiyatları 86 liradan 73 liraya düşmüş bu şekilde. Bunlar şöyle. Evet, burada da şöyle Ankara makarnalarda indirimleri devam ediyor. Şöyle spagettilerin fiyatları 16 liradan 13 lira 50 kuruşa ve Bendo markasının da makarna çeşitleri indirimde şekilde, fiyatları 8 lira 75 kuruştan 7 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Selpaklar'da kağıt mendiller 70'li, fiyatları 11 liradan 9 lira 75 kuruş ve burada da Mendiva'nın şöyle ıslak havluları da indirimde, fiyatı 20 liradan 12 liraya düşmüş. Evet, burada da Sofya'nın tuvalet kağıtları da indirimde, bunlar 8'li, fiyatı 100 liradan 40 liraya düşmüş.
Evet arkadaşlar, Selpak tuvalet kağıtları da indirim. Bunlar da 8'li, fiyatı 100 liradan 54 liraya düşmüş. Evet, Bişah markasının da şöyle yoğurtları indirimde 3 kilo. Fiyatları ise 76 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Pınar markasının da ayranları indirimde. Fiyat 34 liradan 27 liraya düşmüş. Haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Altın Kılıç kefirleri de indirimde. 1 litrelik fiyatları ise 35 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Teno markasının tuvalet kağıtları da indirimde. 16'lı fiyatı 77 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, şöyle Abalı markasının yumurtaları da indirimde. Bunlar 15'li olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 55 liradan 44 liraya düşmüş. Ve Abalı markasının medium 30'lu yumurtalarda indirimde, fiyatı 95 liradan 76 lira. Ve Abalı markasının da bu şekilde de bunlar daha büyük boy yumurtalar 104 lira 50 kuruştan 90 liraya düşmüş. Omega 3 yumurtalar da indirimde. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatı 42 liradan 33 lira 50 kuruş. Ve organik yumurtalar da indirimde. Fiyat 32 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, beyaz peynir var Ahir markasının. Bunlar da 900 gramlık, fiyatı 131 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, Bozbey klasik inek peynirleri de indirimde bu şekilde. Fiyatı 59 lira 25 kuruştan 52 liraya düşmüş ve burada da şu şekilde milk kaymak var. Şöyle bunlar da şu anda indirimde 200 gramlık. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruş ve burada da kremalar da indirimde, fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 liradan 50 liraya, 24 lira 50 kuruş ve Milk'ten şu şekilde de krem peynirlerde indirimde 47 lira 50 kuruştan 41 liraya düşmüş. Ünal markasının da olgunlaştırılmış inek peynirleri de indirimde, fiyatları 169 liradan 129 liraya düşmüş. Bunlar da 600 gramlık peynirler. Evet arkadaşlar, burada da Ahir markasının 1 kiloluk kaşar peyniri de indirimde. Fiyatı ise 172 lira 50 kuruştan 145 liraya düşmüş. Ve Tarabya'nın peyniri de indirimde. Bu da 350 gramlık bu şekilde dilimli. Fiyatı ise 66 lira 50 kuruştan 53 liraya düşmüş. Ve burada da Milk'ten tereyağları da indirimde.
Pardon buymuş. 500 gramlık fiyatı 99 lira 50 kuruştan 92 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Ahil markasının çörek otlu, dereotlu üçgen bu şekilde peynirleri var. Fiyatı 57 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruş ve Turava markasının da peynirleri indirimde 85 liradan 69 liraya düşmüş. Evet, Banvit'in dilimli bu şekilde sucukları var. Şu şekilde fiyatları ise 45 lira 75 kuruştan 39 liraya düşmüş. Bunlar da pirinç sucuklar oluyor. Evet, Lezita'nın şöyle salamları indirimde bu şekilde. Fiyatları ise bunlar da 44 lira 25 kuruştan 35 lira 50 kuruş ve pirinç yaprak dönerlerde indirimde şu şekilde Banvit'in fiyatı ise 37 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, Rus salatası da indirimde 250 gramlık fiyatı 15 liradan 12 lira 50 kuruş. Şekilde Nos Dardanel tonlu bu şekilde cheddar peynirli peynirler sandviçlerde indirimde fiyat 19 lira 50 kuruştan 16 lira 25 kuruş. Çiçeğin markasının şöyle konsantre yumuşatıcıları da indirimde. Bunlar da 1500 milimlik, fiyatları ise 59 56 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Arko kremler de indirimde. Bunun fiyatları ise 17 lira 15 kuruştan 11 lira 75 kuruş ve Arko kremler bu şekilde de indirimde nemlendirici fiyatları 40 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Dalan markasının sıvı sabunu var. Şöyle zeytinyağlı. Bunlar da 400 milimlik fiyatı 25 liradan 20 liraya düşmüş. Evet, burada da Head and Shoulders şampuanlar var. Karma böyle fiyatları indirimde. Bunlar da 75 liradan 74 lira 50 kuruş. Bunlar 50 kuruş indirim olmuş. Elseve şampuanlar da indirimde. Fiyatları ise 110 liradan 75 liraya düşmüş. Haftanın yıldızlarında ve burada da evet, Pantene'in de saç kremleri var. Bunlar da şu anda indirimde. 79 liradan 59 liraya düşmüş ve Gris markasının sıvı saç kremi de fiyatı 109 liradan 64 liraya 65 liraya düşmüş ve burada da şöyle Palmolive'nin duş jelleri de indirimde. Şöyle farklı çeşitleri 500 milimlik fiyat 66 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düşmüş ve Bioplus sarımsaklı şampuanlar da indirimde. Fiyatı 85 liradan 42 lira 45 kuruş ve Oral-B diş macunları da İndirimde diş eti bakımı fiyatı 54 liradan 27 liraya düşmüş ve burada da Colgate diş macunları da indirimde, fiyatı 50 liradan 25 liraya ve Colgate'in çocuk diş macunları da indirimde, fiyatı 34 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş. Evet, burada da buzlu şeftali çaylarda, bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları 111 liradan 55 liraya düşmüş. Evet, burada da Signal'in diş macunları da indirimde, ikili olarak satılıyor. Fiyatı 70 liradan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 37 liraya geliyor ve ikisi bir arada Nescafe'ler, bunlar da 20'li olarak satılıyor. Fiyatları 85 liradan 55 liraya. Altın ballar da indirimde. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 75 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da yumuşatıcılar indirimde. Win markasının. Bunlar da 1500 milimlik, fiyatları 57 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.